Allah'tan korkmak ve Allah'ı sevmek nasıl bir arada olabilir? Allah'ı tanıyan insan Allah'tan hem korkar hem de sever. İnsan Allah'tan korkmuyorsa tanımadığındandır, sevmiyorsa tanımadığındandır. Tanısaydı severdi, tanısaydı korkardı. Korkması Allah'ın gücünü, kudretini görür, Allah'ın her şeyi işittiğini, bildiğini, gördüğünü bilir ise o zaman Allah Allah'a karşı gelmekten korkar. Allah'tan korkmak demek bu demek yani. Allah'a karşı gelmekten korkmak. Çünkü Allah görüyor ve biliyor ve haber alıyor. Onu bilen insan Allah'ın cehennemini de biliyorsa Allah'a karşı gelmekten tabii ki korkar. Ama aynı zamanda Allah'ı da sever. Çünkü hayırlı hizmetler yaptığı zaman Allah'ın kendisine mükafat vereceğini de bilir. Çünkü Allah her şeyi görmektedir. Bunu da bilir. Bu şekilde Allah'ı da sever. Allah'ın sevmesi Allah'ın sıfatlarını anladığı zaman gerçekleşir. Yani bu sıfatlara sahip, hiçbir eksik sıfatı yok. Her şeyi görüyor, her şeyi biliyor. Sonsuz rahmet sahibi, sonsuz cömert. Böyle bir Allah'ı tanıdığı zaman sever ve böyle bir Allah'a karşı gelmekten de korkar. Yani aynı anda olur bu. Allah'ı sevmek ve Allah'ı korkmak, Allah'tan korkmak aynı anda olur.